Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere memleketim Balıkesir'deyim. Balıkesir'in en önemli simge yapılarından birisi olan Zağnos Paşa Camii'nin yanındayım. Zağnos Paşa Camii'nin önünde hemen Zağnos Paşa'nın türbesi var. Sevgili arkadaşlar, hemen şöyle söyleyeyim, Zağnos Paşa kimdir diye akla bir soru gelir, hemen onu kısaca açıklayacağım. Zağnos Paşa Fatih Sultan Mehmet'in en önemli sadrazamlarından birisi. Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'in kız kardeşi Fatma Sultan'la evli. Sevgili arkadaşlar, aynı zamanda işte Zağnos Paşa 1453 yılında İstanbul'un fethine katılmış çok önemli komutanlardan birisi. Hatta gemilerin karadan kaydıraklarla kaydırılarak Kasımpaşa'dan Haliç'e indirilmesinin mimarı, o düşünceyi ortaya koyan komutan. İşte sevgili arkadaşlar, Zağnos Paşa böyle tarihte yer almış büyük bir şahsiyet. Aynı zamanda şöyle söyleyeyim, 1453 yılından sonra, yani Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u aldıktan sonra Osmanlı Devleti'nin ilk sadrazamı olan şahsiyet Zağnos Paşa. Bu arada Zağnos Paşa İstanbul'lardan pek aklınıza şu gelecek. Hemen Balıkesir'e nasıl gelmiş? Hemen onu da anlatayım kısaca sevgili arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'le birlikte Belgrad kuşatmasına katılmış Zağnos Paşa. Fakat orada yaptığı bir takım stratejik hatalardan dolayı Belgrad kuşatmasında çok toprak kazanmasına rağmen Belgrad'da kazanamamış. İşte bundan dolayı cezalandırıldığı için eşi Fatma Sultan'la birlikte Balıkesir'e sürgün edilmiş Fatih Sultan Mehmet tarafından ve burada işte artık kendi adına cami ve külliyeler kurmuş böyle bir şahsiyet. Biz de bugün sevgili arkadaşlar işte Balıkesir'in bu simge yapılarından olan Zağnos Paşa Türbesi'ni ve camisini tanıtacağız. Hadi bakalım, hemen gezimiz başlıyor.